Bugün Los Angeles gezisinin ikinci günündeyiz. Bugün planımız sahilleri gezmek, beachleri gezeceğiz. Eğer ki bulabilirsek beachlerde paten kiralayıp patenle kaymak istiyoruz ya da kaykayla. Ondan sonra da Hollywood yazısına mümkün olduğunca yakın bir yere gidip Hollywood yazısını yakından görmek istiyoruz. Arkadaşlar, Manhattan Beach'e geldik. Burası California'nın beachlerinden bir tanesi. California'da beachleri en ünlü olan bölge Los Angeles arkadaşlar. Çünkü burası San Francisco'ya göre, yani kuzeyde kalan yerlere göre su sıcaklığı seviyesinden en azından denize girilebilir seviyede ve çok dalgalı ama en azından burada biraz daha okyanusa girmeye, denize girmeye daha uygun bir hava var, atmosfer var. Gözünüzün alabildiğine, yani ben son noktasını göremiyorum. Şu anda soluma baktığım zaman gene aynı şekilde beach'in sonunu göremiyorum. Yani karşıda dağların başladığı yerde son buluyordur herhalde.
Burada surf yapmaya çalışıyorlar. Buradaki dalgaların boyutu gerçekten çok büyük olabiliyor. 5 metre yükselen dalgaların bile olduğu söyleniyor zaman zaman. Bu dalgaların içinde surf yapabiliyor olmak yetenek gerektiren bir iş. Ve bunları bekleyen okyanusun altında daha başka tehlikeler var. İşte böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük köpek balığı. Bu zannedersem birebir ve benzer bir maket. Bilgileri yazıyor. Dünyanın hemen hemen her yerinde, okyanuslara kıyısı olan her yerinde görülebiliyor. Oldukça da büyük arkadaşlar. 22 feet olabiliyormuş. Tam kaç metreye denk geliyor bilmiyorum. 3000 tane dişleri varmış. 25 mile per hour. Saatte 25 mile yüzebiliyorlarmış. 25 mile'da 1.6 ile çarpacağız. 37,5 kilometre yapar yani. 37 40 diyelim biz ona. Hadi ya da 35 diyelim. Saatte 35 ile gidiyor. Koruma altında şu anda. Burası da böyle bu köpek balıklarını korumak için bir derneğin yaptığı akvaryum gibi bir şey zannedersem. Donation topluyorlar. Evet arkadaşlar, burada da okyanusta atılan atıkların okyanustaki kaybolma, yani çözünme ile ilgili bir çalışma yapılmış. Hiçbir zaman kaybolmayan bir strafor kutu. Burada cam şişe zaten, hani soda şişesi falan. Sakız kutuları bunlar, şunlar kağıt. Büyük ihtimalle bunlar kayboluyordur da şu içindeki metalik kısımlar, alüminyum folyo gibi olan kısım kaybolmuyordur. Olta ipleri, olta misina bunlar, misinalar 600 yılda yok oluyormuş arkadaşlar, çözünüyormuş. Bir bebek bezi 450 yıl sürüyormuş bir denizde yok olması. Plastik bir şişenin kaybolması suyun içerisinde 450 yıl alıyormuş arkadaşlar. Cam şişe hiçbir zaman yok olmuyordu. Plastik şişe daha büyük hasar veriyor, onu biliyorum. Ama kaybolması 450 yıl, en azından 450 yıl sonra tamamen plastik çözülmüş bir şekilde devam ediyor. Soda ring dediği de bu altılı kutu kolalar var ya arkadaşlar, onu birbirine bağlayan zaman o 400 seneymiş. Plastik bir malzeme. Kola kapları, hatta burada Coca-Cola örneği de var. Bunlar 200 yıl sürüyormuş kaybolması. Koton yani ipek 1 ile 5 ay arasında yok oluyormuş. Diğer organik şeyler, organik şeyin yapısına göre işte burada elma örnek verilmiş. 1-2 ay içerisinde, yani doğanın kendi ürettiği şeyler kendi içerisinde de tekrar şey yapıyor. Newspaper'lar 6 hafta sürüyormuş arkadaşlar. Gazete zaten hani incecik kağıt böyle parçalanıyor ve hamura dönüşüyor zaten. Yani biz de hep böyle şişeyi mişeyi falan atarız, böyle çöpe atması zor olan peçeteyi falan toplar, aman denize atmayalım, denizleri kirletmeyelim deriz. Gördüğünüz gibi 3 haftada şey yapıyor.
Merhabalar arkadaşlar. Venice Beach'e geldik. Burası da Los Angeles'ın en meşhur beachlerinden birisi. En kalabalık olan, en gözde beachlerinden bir tanesi. Gün batımını izledik burada. Tam ucu ucuna yetiştik gün batımına. Aslında burada bir otel var. Onun terasında çok güzel bir kafe gibi bir yer var. Oradan izlemeyi düşünüyorduk ama yetişemediğim için oraya çıkamadım. Buradan deneyimledik. Burada izledik. Muhteşemdi gün batımı. Arkadaşlar, Venice Beach'in içerisinde gezintimize devam ediyoruz. Burası gündüzleyin, sol tarafımda kumsal var. Orası çok karanlık. İnsanlar sabah kumsalda güneşleniyor, denize giriyorlar. İşte sörf yapanlar sörf yapıyor. Güneşlenenler, denize girenler, deniz değil okyanus bu arada. Okyanusa girenler eğleniyorlar. Akşam olduğu zaman da insanlar burada bu caddede, işte benim bu yürüdüğüm caddede yürüyorlar. Burada böyle çok güzel kafeler, restoranlar var. Bu kafelerde, restoranlarda yemek yiyorlar. Burada yürüyüş yapıyorlar. İşte İstiklal Caddesi'nde yürüyen kafa veya Bağdat Caddesi'nde böyle insanların yürümesi gibi, işte bisiklete binen, patene binen arkadaşlarımız burada her yerde olduğu gibi bisiklet kiralama, işte paten kiralama, işte bir şey kiralama şeyleri. Yine Ortaköy'de orada burada bizim olduğu gibi sokak sanatçıları yavaş yavaş tezgahlarını kurmaya başlıyorlar. Burada performanslarını sergileyip bağış topluyorlar arkadaşlar. Burası da böyle Los Angeles'ın, California'nın keyifli yerlerinden bir tanesi. Şimdi gelelim bu elimde gördüğümüz şeye. Bu omzumda taşıdığım kütük parçasını tabii ki de sokakta bulmadım. Sırtımda böyle odunu boşuna gezdirmiyorum. Bu görmüş olduğunuz arkadaşlar, sırtımda görmüş olduğunuz tahta parçası bir longboard. Yani bir çeşit kaykay. Şöyle bunu değiştir. Bir çeşit kaykay. Bu işte biraz görürsem kayak yapmaya yarıyor ama skateboard gibi bu hani atlı zıplamalı böyle şey için değil de işte hani atladım zıpladım gösteri yaptım takla attım falan, hani öyle bir amaç için değil. Cruise yani daha uzun sürüşler için ve daha konforlu sürüşler için dizayn edilmiş bir board. Yine sörfçülerin zaten gördüğünüz gibi sörf tahtasına benziyor. Sörfçülerin arkadaşlar kışın sörf yapamadıkları için bu sörften aldıkları keyfi almaya devam etmeleri için bir sörfçü abimizin yıllar önce bulduğu skateboardla işte bir tahtayı bir falan böyle bir geliştirdiği bir dizayn. Zannedersem bu da işte burada buralarda bir yerlerde, yani California'da şey yaptı. Onunla ilgili okumuştum da hatırlamıyorum şimdi.